Aşağı abi. Burada üzerine bir on saniye yirmi. Bu bitmiş hali bu mu abi şimdi?
Evet, bitmiş hali bu.
Siz şu anda buraya kadarını yaptınız.
Kardeşler görürsün.
Bunun üstü daha ilave olacak.
Evet. Bunun üstü daha
Evet, ilave oldu.
Şu anki e, bölüm çizelgedeki göster görünen yer. Burada görünen çizimde görünüş hali teknenin tamamen bitmiş halidir.
Şu ne anlatacaklarımı bilsen ikinci soruyu sorunca parça parça olmuş olacak o.
Yaklaşık on saatte buraya taşıdık.
Tamam, güzel bu. Usta senin yanın.
Arkamdaki tekne bizim e, olduğumuz üç tane daha tekne var ama yerimiz dar olduğu için yapamıyoruz. O yüzden burada tamamlayıp suya atıyoruz. Şimdi olursa burada çok büyük bir istihdam yaratmayı düşünüyoruz. Şu an yanımızda on beş tane eleman var çalışan ama ki e, burada üç dört tane tekneyi yan, o yüzden
Harika. Tamam, çok güzel. Kısa ve öz oldu, çok güzel oldu.
Ee, Sayın Başkanımız da e, Ali Başkanımız da bizi ziyaretimize geldi. Ee, güzel bir yere taşıyıp
Biz liman sahasının yanında boş bir arsa var ya da liman sahası içerisinde bir alanda biz çalışmalarımızı daha geniş bir ortamda, daha fazla kişinin de çalışabileceği bir ortamda yapmak istiyoruz.
Aslındakini kiralamak istiyoruz. Bizi kapsam içine aldılar. Yani kapsam içine aldığı zaman da tabii ufacık bir dükkanı kapsam içine sokmak mantıksız geliyor. Kapsam içine aldığından biz istiyoruz ki yüz metrenin içinde kalsın. Yine kapsam içinde kalalım ama bize burayı kiralasınlar. Biz de köyümüze istihdam sağlayalım. İşçi çalıştıralım. Dışarıdan şu anda Moritanya'dan bizden e, tekne istiyorlar. Dört tane tekne istiyorlar. Ukrayna'dan yüz taneleri yapabilmemiz için böyle bir yer ihtiyacımız var. Yani yetkililerden bize yardım etmesini istiyoruz.
Süper.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Süper abi. <laughs> Tamamdır.
yanlış kedi.
Ben top oynamam onunla.